Savaş her zaman cephede kazanılmaz. Bazı zaferler düşmanın kendini güçlü sandığı an başlar. Gerçek bir tuzak ne bağırır ne göz korkutur. Sadece yerini alır ve bekler. Bugün ekranda izleyeceğiniz şey bir rastlantı değil. Her içtima, her kahraman, her formasyon milim milim hesaplandı. Düşman çoktu. Baskı büyüktü. Ama o bir adım geri atmadı. Çünkü bu bir savunma değil. Bu planlı bir imha operasyonuydu. Formasyonun gücü birinci sezon ikinci bölüm aslanım. Herkese iyi seyirler. Yine ilk videomuzda olduğu gibi iki farklı rakibe karşı iki farklı içtimayı savunuyoruz. Birinci bölümde negatif formasyon girerek üzerimize gelen menzilli ağırlıklı içtimayı süvari türüyle savunmayı denedik. İkinci bölümde ise savaş seti kuşanmadan bir içtimayı savunduk. Gelin farkı birlikte görelim. Ama önce unutmadan hatırlatmamızı yapalım.
Bu arada videoyu beğendiysen beğenmeyi, bildirim zilini açmayı ve abone olmayı unutma. İyi seyirler baba yiğit.
Şimdi savaşa dönebiliriz. Öncelikle resimde gördüğünüz gibi ordu düzenimiz süvari V formasyonunda, savaş istasyonumuzda ise Gül Şövalyesi, lider olarak Bekçi, Kar Kraliçesi, İblis Avcısı ve Işık Çocuğu'nu tutuyoruz. Kalenin free to play olduğunu göstermiş olalım. Herhangi bir mağaza kahramanına sahip değiliz. Bundan böyle hedefe giden yolda her şey mübah, anladın mı? Bu savaştan ya kahraman olarak çıkacaksın ya da yanmış olarak. Sen sen ol evlat. Bu savaşta sakın ola ki yanma. Asıl içtima öncesi diğer kale formasyonu tekrar test etmek için ufak bir menzilli birlik gönderiyor. Eğer az miktarda olsa kale kudretinin azaldığını teyit ederse içeride süvari olduğunu anlayabilir. Bazı kalelerin önceden farklı farklı küçük birlikler göndermesinin nedeni budur. Evet, artık asıl düşman üzerimize geliyor. Karışık savaş setimizi kuşanabiliriz.
Karışık var mı? Var. Karışık koy ya.
Savaşı kazandık ve düşmanımızın liderini hapsettik. Şimdi detaylı savaş raporuna bakalım. Başta dediğimiz gibi süvari formasyonunu kullanarak menzilli birlikten oluşan bir orduyu karşıladık. Yani bu bizim için en kötü senaryoydu. Siz de negatif formasyon girerek içtimalardan alabileceğiniz en kötü sonucu görebilirsiniz. Toplamda altı buçuk milyon T iki, yedi yüz bin de T bir asker kaybettik. Düşman kalenin ise bütün askerlerini sildik. Bu savaşı da atlattın evlat. Özellikle Kaos Arenası etkinliğinde hem kazanmak hem kaybetmek için kalenizi bu tarz testlere sokun. Sadece kazanmaya değil, kaybetmeye de odaklanın. Buna göre ne kadar revir veya kışla kullanmanız gerektiğini öngörebilirsiniz. Şimdi düşmanımızın menzilli birlik için kullandığı savaş setine bakalım.
Evet, diğer bölüm için hazırız. Bu içtimada ise bir meydan okuma teklifi aldık. Düşmanımız bize savaş seti giymeden savunma yapabilir misin diye sordu. Teklifini kabul ettik. Bu sonucu ben de çok merak ediyorum. Ama bu sefer doğru formasyon ve savaş öfkesini kullanacağız. Bakalım sonuç ne olacak? Unutmadan ikinci içtima için yaralı askerlerimizi iyileştirelim. Haydi başlayalım. Bazı savaşlar güçle değil, zayıf görünmeyi göze alabilenlerin cesaretiyle kazanılır. Onlar baktı ve eksik gördü. Yanlış kahramanlar dağınık bir içtima. Sanki savunma çökmüş gibiydi. Ama asıl oyun orada başladı. Çünkü bu formasyon güçsüzlüğün değil, planın maskesiydi. Düşman yaklaştı güvenle, aceleyle. Dikkatli ol evlat. Bu sefer üzerinde savaş seti yok. Her savaş görünmez bir çizgide başlar. Kimileri bu çizgiyi aşar farkında bile olmadan. Ama bazıları o çizgide kaybolur. Çünkü her kalenin bir ruhu vardır. Her komutan bir kehanetin parçası olabilir. Bugün izlediğiniz şey bir zaferin değil, bir çağrının yankısıdır. Onlar saldırdığını sandı ama aslında kadere yürüdüler. Bu ne bir rastlantı ne de sıradan bir karşılaşma. Bu gölgelerde kurulan bir oyunun uyanışıdır. Bu içtimada karışık bir ordu düzenine karşı savaş seti kuşanmadan savunma denemesi yapıyoruz. Tekrar süvari V formasyonunu kullanıyoruz. Genelde karışık rallileri savunmak için süvari V formasyonu tercih edilir. Detaylı savaş raporlarında karşılıklı kaybettiğimiz asker sayısı, kullandığımız türleri, ordu düzeni, yoldaşlar ve istasyonda kullanılan kahramanların bilgisi mevcuttur. Hala T üç ve T iki asker türlerini kullanarak savunma yapabildiğimizi görmüş olduk. Ayrıca saldırı ve savunma için kullanılan yoldaşları raporda gözüken resimlerinden ve ordu hünerlerinden bulabilirsiniz. Eğer savunma odaklı bir kale tasarlamak istiyorsanız fake ekipman kullanmanızı tavsiye ediyorum. Bu sizi daha zayıf gösterecek ve daha kolay saldırı almanızı sağlayacaktır. Kötü veya henüz bitmemiş bir kahramanı lider olarak göstermekte saldırı cazibenizi artırır. Evet, artık içtima sonlanmak üzere, beraber raporu inceleyelim. Bakalım savaşın bize maliyeti ne olacak? Evet, bu savaşı da atlattın evlat. Şimdi raporu kontrol edelim. Toplamda iki milyon yedi yüz bin asker kaybettik. Kabaca bir buçuk milyon T iki süvari, bir milyon da T bir kaybettik. Setsiz olduğumuzu düşündüğümüzde gayet güzel bir rakam. yüz beş milyon askeri kudreti, eksi on beş milyon kudret kullanarak silmiş olduk.
Umarım bu video faydalı olmuştur. Bu tarz içeriklerin devamı için videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Kılıcınız keskin olsun.